Hiç kimseye kötülük yapmadan, herkese yardımcı olarak, haklıda ve hakkımızda ısrar ederek, kanunlarımızın bize gösterdiği hak ve sorumluluklarımızın bilincinde olarak, ülkemiz için çalışmak, şehit, gazi, dul ve yetimlerin hakkını gözetmek, insanlarımız ve ülkemiz adına adil ve sürekli barışa ulaşıp, dört bir yanımızda ve dünya coğrafyamızın değişik yerlerinde hala devam eden savaşların sona erip, tüm dünya insanlarının birbirini kucakladığı, haklarına saygı gösterdiği, üstünlüğü güçte değil, mantık ve adalette aradığı ve bulduğu ve bu vesileyle barışa ulaşarak ve ulaşılan barışı bağrımıza basmak ve bu barışı korumak için elimizden gelen her şeyi yaparak mücadele edelim. Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi yurtta ve dünyada barışın temel taşı, koruyucusu ve sevdalısı olalım. Ne mutlu Türk'üm diye.